Toplandık mı ya? Kaç kişiyiz şu an? Anlık sekiz. Güzel. Aha. Caniz kadın. Şu an gelmiş olmam lazım. Dayımın oğulları. Hoş geldiniz. Şimdi geçen ilk yayınımızı yaptık. Mücahit Bey'le. Kendisi geldi bana. Burada iki beyefendi gentleman'i, beş tane kadın date yaptık. Gene konseptimiz aynı. Bugün bu arada izlemeyenler dönüp <laughs> ilk yayın izlemesin. Psikoloji bozan cinsten bir yayındı. Ben bayağı baktım. Yayının sonuna doğru kravat saç baş benim dağılıyor. Şimdi yavaştan misafirimi tanıtacağım. Gelecek. Ama bugünkü konseptimizi ilk önce bir açıklayayım size. Ee, son dakika bir yanlış anlaşılma var. Bir tane gene oyunumuz var. Geçenki gibi. Biz bir dağda mahsur kalıyoruz. İki böyle sporcu, dağ tırmanışçısı, trekkingçi, yürüyüşçü. Fark ediyorsunuz bak matım falan da var. Şapkamız, kaban giydim. Yaklaşık <laughs> üç saat sürecek bir yayın var ama ben herhalde bir buçuk e, saatin sonunda ben öleceğim burada. Evet misafirim, hazırsan seni yayına veriyorum. İnsanların bak tahminleri varmış. Hazır mısın? Bakıyorum şimdi sana. Bir tık bakayım. Hazırsan sesini aç, yayına veriyorum şimdi seni. Evet. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Hoş geldin Yaman'ım. Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ben bu arkadaşı dağa çıkak dedim.
Selamünaleyküm.
Bu <laughs> dağa çıkmayı yanlış anlamış arkadaşlar. O yüzden böyle bir konseptin içerisindeyiz. Lütfen bize E G B falan vermeyin. Bunu yapmayın.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin. Moruk deyin. Allah varsın.
Bunu yapmayın.
Terörle mücadele.
Gülmeyin. Bak, arkadaşa niye gülüyorsunuz? Bir dakika bak gene aynı şeyi yaşan. Arkadaşa niye gülüyorsunuz? O sadece bir hani şey denemek istedi. Konsept denemek istedi. Yayın denemek istedi. Gülmeyin.
Why they smile? Why? You speak good Portuguese.
Adam heyecanını kırmayın bu yayında. Terörist merörist yazmayın adama ya. Bir durun ya. Sen o kafandakini nereden buldun amık diyor. Sanırım sana diyor Yaman. Benim öyle bir samimiyeti yok. Ya şu çocuğa kimse bir şey öğretmedi mi?
Gabar'daki dostlarım verdi.
Öğretmediler. Hepsini teknoloji ben kullandım. Ben yaptım. Tek başımaydım orada.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Evet arkadaşlar, bugün konseptimize <laughs> yeni bir olay ekledik. Ben halkın arasına karıştım. Halkın arasına karıştım. Ve insanlardan Yaman için soru topladım. Yaman'a kişisel, şahsi, dini, ırki, memleket meselesi olan sorularımız var. Yaman, hazır mısın?
Hazırım dostum.
Yayında biraz geliyor yavaştan. Bu soruları halledelim. Yavaştan da içeriğimize döneriz. Ben telefona yazdım bu arada. Kendi ellerimle yazdım. Yalnız bu <laughs> yayını paylaşırken teröristler yayın açmış diye paylaşmayın ne olur. Ben E G M, M G M bak etiketleyenler görüyorum. Yapmayın. Evet, ilk sorumuz Yamancım, hazırsan. Daha soru işareti.
Ev.
Evet, daha soru işareti. Oğlum konuşuyorum konuşmuyor, sesin gelmiyor.
Cevabımı verdim dostum. Dağ evdir.
İkinci sorum Yaman Bey. Böyle yavaş yavaş çil çil ilerleyeceğiz. İlk soruyla biraz bağlantılı. Daha daha önce çıktın mı?
Tabii.
Bütün halk bunu merak ediyor. Nerede, ne zaman, ne şekilde?
Gabar iki bin on dokuz Kasım.
Kasım. Ne <laughs> olarak çıktınız mesela oraya? Hani bir yük olabilir, yük hayvanı olabilir.
Bomba imha timi.
Bir mayın yük hayvanı <laughs> olabilir. Efendime söyleyeyim. Lojistik işleri.
Katırları götürdük.
Katırları götürdünüz.
Evet.
Süper. Süper. Üçüncü sorum. Twitter Türk İfşa senin mi?
Hayır.
Var mı herhangi bir böyle bir sayfan veya senin tanıdık herhangi bir ilgi alakan var mı?
Twitter Türk İfşa'yla herhangi bir bağım bulunmamaktadır.
<laughs> Sen niye böyle şey gibi eee, <laughs> esir alınmışsın gibi konuşuyorsun? Biraz şey yap. <laughs> Düzgün cevaplar ver. Peki hani konsepte yönelik dördüncü sorumuz. Kayak kızak sever misin? Hiç kaydın mı leğenle veya böyle siniyle,
Kaydım. Ama karda değil.
tencereyle? Nerede?
İşte düşün dur.
<laughs> Gözüne de siyah perde çek. <laughs> Yok, onu gelişince yapacağız, onu yapacağız. Kaydım diyorsun yani.
Evet.
Süper. Belki gene bir önceki soruya yönelik. Sana şıklı bu sefer. Dört tane şıkkım var burada. Hangi dağda kaymak isterdin?
Gabar.
Zigana Dağı, Zigana Dağı, Erciyes Dağı, Gabar ve Cudi.
Hangisine kaymak isterdin?
Cudi biraz sıkıntılı bir yer. O yüzden Gabar tercihimizdir.
Gabar Dağı tercihinizdir.
Tabii.
Mesela var mı böyle daha önce gitmişliğiniz, görmüşlüğünüz? Mesela geçen yayında Tames yayınına gittim diye bir laf çıktı.
Tabii tabii.
Sonra sorduğumda oyunda gittim abi çekildi bana bu yayında. Hani gittiniz ayak bastınız mı oraya?
Tabii Gabar'a gittik. Keyifliydi.
Keyifliydi.
Çok güzel kaydık.
Hı hı. Evet. Yavaştan devam ediyorum. Ee, bu soru aslında ikiye ayrılmış. Ee,
Kürt mü sordu?
bilmiyorum. Olabilir. Futbolda iyi misin mesela? Sen çok futbol menajer falan oynuyorsun. Top oynuyorsun falan.
Tabii yerine göre.
Açıkla yani bize bunun şeyini anlat. Sorunun ikinci devamı da var.
Kürt Ronaldo derler.
Ne derler?
Kürt Ronaldo.
Adanalı Ronaldo var mesela. Bir de şey var. Ronaldo gel.
Cristiano gel.
Bu esprilere, mimlere hakim miyiz?
Evet evet tabii.
Hakimiz. Şimdi sorunun ikinci aşamasına geçiyorum. Sen çok düz cevaplar veriyorsun bana. Amedspor soru işareti. Gene tek bir <laughs> şey var. Amedspor soru işareti.
Ee, şöyle maçlarına gitmememe rağmen locamız vardır.
Çağrı ne? Locan var. Bu sene şampiyon oğlum lan, yazmayın böyle şeyler. Peki normalde tuttuğun bir takım var mı senin?
Tabii Galatasaraylıyım.
FETÖ'cüsün <laughs> yani.
Evet.
Benim Kayu. Sana sersem dediğim için çok özür dilerim.
Yedinci soru. Bu biraz daha genel kültür. Bunu ben yazdım. Ve yeni gördüm hatta. Yeni bana eklenen bir şey. Sevgili dedeni iyi bilirsin. Asılmış olan, ölmüş olan, o da öldü de diğeri asılmış olan. <laughs> Mim bir şey var. <laughs> Bir koyayım, sadece gözlükleri var. Superman Said Nursi kavgası.
Said Nursi Süpermen'e karşı İslami çizgi roman dizisinde maceralar gerçek hayattan.
Bu konuya dair yorumların.
Said Nursi alır.
<laughs> Alır da alamamış da.
Hem, hem dini güç var.
Hani böyle bir kavga dönmüş. Böyle bunların yani bir çizgi romanda kapışmışlar. Buna dair bir yorumun ne yani, gene senin kültürün gene şey yapılmış. Deden özellikle oynamış veya bundan bir gelir sağladın mı? Herhangi bir sponsor.
Evet. Ee, yüzde elli biri bizimdi gelirin.
<laughs> He. kırk dokuz.
Kalan yüzde kırk dokuzu da eşe dosta dağıttık.
Amanım D C nereden aldı bunun şeyini? Evet. E, sekizinci sorum. Bu da genel e, günlük yaşamında yaptığım bir şeye yönelik. E, kaçak kullanmadığın üç şey say bize.
Ee,
<laughs> Sayamadan mı? Saysana oğlum.
Cevabını verdim aslında.
Ee, dokuzuncu soru. Bu aslında önemli bir soru. Buna <laughs> cevap verirsen çok seviniriz aslında Türk milleti olarak. Dağdaki devrimci arkadaşlarının koordinatları.
Onun belli.
Konum belli. <laughs> Yani konum nerede belli?
MİT'e verdik hepsini.
MİT'e verdiğiniz hepsini. Gerçekten mi? Buna dair bir ispatın genel genelge bir şey var mı ortada?
Hayır. Yok.
Anladım. Peki o taraftan sen <laughs> söyle buyur.
Onlar beni güvence altına aldı. Ben de bilgileri verdim.
Bu mu senin <laughs> altın alınmış halin? Ne Candar abi sorsara şişme. <laughs> Ya şöyle şeyler yazmayın. Yazmayın. Bak, aile yayını diyoruz. Aile yayını. <laughs> Aile yayınına bak amına.
Hayvan herif!
<laughs> Tipe- Dur sakin ol. Yurt dışında bir yerde yaşamak isteseydin burası neresi olurdu? Yağmur abla bu arada hoş geldin. <laughs>
Gabar.
Ya amına koyayım gene memleketine döndü. <laughs> Oradan yeni gelmedin oğlum sen.
Memleket sevdalısıyız.
Ata toprakları diyorsun yani. Peki bugün hazırlıklı mısın yani konseptimize? Biraz böyle atraksiyon, biraz zeka gerektiren bir şey.
Tabii her zaman.
İstiyorsan perçemini indirebilirsin. İnsanlar senin suratını görsün. <laughs> Perçemi yere takabilirsin bu arada. Hani <laughs> insanlar korkabilir.
<chuckles>
Peki bize mesleğinden birkaç bir şey söyler misin burada?
Tabii. Muhasebeciyim ben.
Muhasebe, lojistik tarafından,
Evet. Daha evet. Dümenden.
dümenden, vergi kaçırma <laughs> üzerine bir şeylerin var sanırım.
Her türlü vergi kaçırılır.
Böyle de söyleme de
Öyle de demiyorsun gerçi de. Bana bu konular
hani buna dayanan insanlar sana ulaşsın. Var, var mı herhangi bir e, ulaşım adresin? İnsanlara söyleyebileceğimiz.
Ee, Instagram adresimi yazabilirsin.
Yaz sen chat'i görüyorsan chat'e yazabilirsin. Veya istiyorsan yayında da söyleyebilirsin. Yaman ney bu? Helliz mi? Hillez mi?
Yaman Hillez.
Hillez. Hillez'in kelime anlamını bize açıklar mısın?
Eski dilde katip demek.
Katip demek.
Evet.
Onu bile yani şey çalmışsınız. <laughs> Kaçak kullanıyorsunuz böyle farklı farklı isimlerle. Doğru mu? <laughs> Gülme. Gülme, ciddi bir yayın. <laughs> Skoda Dukafar'daki. Evet, hazırsak şeye geçelim ya yavaştan. Oyuna falan. Ne diyorsunuz?
Olur dostum geçelim.
Geçelim. Macera. Atılıyoruz.
Atılıyoruz maceraya. Bunun İngilizcesini hemen bir oku. We were here expanded bir şey diyor. The friendship diyor. Bak onu okuyabiliyorum.
We were here Expeditions.
He. Bir kez daha kolu geldi. Bir kez daha kolu geldi.
We were here Expeditions.
Yürüdü de elimden.
Karım mısın amına?
Bak. Full konsantrasyon. Zekamızı kullanıyoruz. Gerekirse chatten yardım alıyoruz. Al gel şey oynayak. T'ye bas. T'ye bas. Taş kağıt makas. Hazır mısın?
Evet.
bir, iki, üç. Siktim seni.
Taş yaptım gerizekalı.
Ben de taş yap. Tut diyor. Tuttum. Yaman geç, yaman geç, yaman geç. Tuttum. Hah. Tamam. Oğlum sen daha da bunların <laughs> eğitimini almadın mı? Neredesin? Gel bir yanıma. Baba şurada bir dalga dümen olayı var. Açtın mı? Lan dur, geç geçemedim dur. Geçtim. Birbirimize böyle yardımcı olmak lazım.
Tabii her zaman. Infolarına basacaksın. Makinede info varmış.
Hangi makine?
Infolarına basacaksın ne amına koyayım.
Nerede var ki infosu? Aha buldum, buldum, buldum. Bunu buraya yerleştiriyoruz.
Şükürler olsun amına koyayım.
Sakin ol. Veriyor mu lan? Verdi. Anan. Şimdi. Ticket. Geldim ben. Sigara içisi ya.
Ben bu oyunun amına- <laughs> psikolojimi bozdu kanka.
Dostu dosta düşürür.
<laughs> Harbiden ha.
Bizim gemiye bak amına.
Böyle.
Otur.
Biz Gabar'da bununla takılıyoruz kanka. Kanka biz tam salağız.
Senin yüzünden. Sen salaksın, beni karıştırma.
<laughs> Siktir lan.
Sen geçerken sahilden sessizce yerler kalkar elimden gizlice.
Sessizce.
O senkronide de yok ama.
Lice.
Senkronize de yok. Dünyanın en adi ekibi ya.
Two thousand years later.
C L şey P var, lale var, melek var, bulutlar var.
Bulutlar kanka.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Ee, ağaç var, bulutlar var, C L var, yelken var. Konuş artık.
Ya, bir dakika kanka. C A A A C L koyayım.
Evet, boş yelken var, yelkenli var, melek var, kurbağa var.
Boş yelken.
Nerede? E, ters lale var, lale üstünde şey var, melek var, e, kavanoz var. Kollu kavanoz.
Ters lale.
Ters lale ucunda şey var mı? Nokta üstündeki.
Evet evet. Evet.
Noktalı lale olsun o da.
Tamam.
Be başardık lan. Yapamazsınız dediniz.
Bizden.
Hatta bir küfür etti bize.
Yapamaz dediniz. Hatta biri bana orospu çocuğu dedi ama
Gay dedi.
<chuckles>
Aldım. Aldım. Tamam aldım. Bunu da gidip R T'ye atıyormuşum.
Çıkıyor muyuz kanka?
Gel aşağıya. Bunu nereye koyacağım? Ne yapıyorsun lan? Gemiye. Kaçak gemi mi yapıyorsun arkada?
<chuckles> Hazreti Nuh kanka.
Bu ne amına? Ondan da kaçtın değil mi? Ben daha çıkacağım diye. <laughs>
<chuckles>
Sahilden
Onu onu kapattır, ben bu döveyim.
se söylesene oğlum amına.
Kafanı sikeyim ya.
Eğer kalkar yüreğimden sevgice <laughs> derken sahilden sessizce eğer kalkar, elleri kaldır, elleri kaldır gizlice.
Sessizce. <chuckles> Sessizce.
Güzel güzel, iyi. Gülmeyin gülmeyin, bizim mizansenlerimize gülmeyin lütfen. Başarılı, bizi tebrik edin. Oğlum biz nereye geldik ya? Oğlum burası çok... Yayını burada bitirsek mi? <laughs> Oğlum üç iki sıfır yazıyor. üç iki sıfır ne?
Ne bileyim oğlum, sen getirdin bizi amına koyayım.
Ya ben getirdim de insan bir destek olur. Bunları geri de alamıyorum ben. Ne alacağım ben? Bunu mu alıyorum?
Three weeks later.
He.
Kanka oyunun, oyunun infosu geldi.
Hı. Hı.
YouTube videosu lan.
Hı.
Hı. Amına koyayım ne diyorsun?
Hı.
Derbeder berk oldum şurada ya.
Harbiden. Bir mola mı versek?
Sen bir sigara. Sen buna <laughs> bir bak.
<chuckles> Yok lan, genel bir mola. Yayın molası.
Ha. Şöyle yapalım. Ay ay. Sıktı C S'ye geç. <laughs> Belge skill'lerini sergilemeye kalkma eğlenceli olur.
Harbiden ha.
Var mı C S sende?
İyi, var kanka.
Overpass geldi. Güzel. Girme.
Love.
Low mu? Nerede?
Ben love'um amına koyayım.
<laughs> Salak. Kameraya sansür Kürt olduğu için.
Geldi geldi geldi, arkadan geliyor kanka.
Kafa gördün mü kral? Hadi kardeşim evine git.
Sen var ya on numarasın.
Bak evine evine dön. Geliyor bir tane. <laughs> Sen nasıl öldün ama?
Kanka direkt direkt kafa kanka, anlamıyorum.
Sen nasıl öldün ama? Vurma. Var ya beleşe kanka, süper oyuncuyum. Süper oyuncuyum kanka.
<laughs> Aynen.
Adam vurur musun? Adam vurur musun? Ben bir soldan geliyor yakın. Ananı sikeyim, tek vurdum.
Bas bas.
Burada burada burada. Yaman oyna şu oyunu lütfen. Yaman şu oyunu oyna. Galilar mı oynasam ya? Ne dedin? Bir Galilar oynanmayan silah.
<chuckles> Bir sen oynuyorsun. Bir de Abdullah Öcalan.
Bir sen oyna. Öldür. Sus oğlum, öyle şeyler söyleme. Senin ben <laughs> Crosshair'ını sikim, yeni gördüm ama. <laughs> Bu ne bu ne?
<chuckles> Sıfırladım kanka. <chuckles> Sen oradan gir, ben köprü altı giriyorum.
<laughs> Olur. Gözükmüyorlar. Basayım mı?
Öldü kanka biri.
Ananı sikeyim. Bak sana ne dedim?
<chuckles> Neyiz biz?
Sana ne dedim?
Çok iyiyiz kanka.
Attım flash. Dur oğlum, çıkamadım. Kör oldum. Bütün her şeyi yaptım oyunda heyecandan.
Ya kafan.
<laughs> Salak.
Ya Candar! Salak mısın amına koyayım?
Sa sakin ol. Topladım orayı. Sakin ol. Her şeyi yaptım ben bu oyunda. Beraberlik. Burada taktik maktik de yapıyorlar. Oğlum bu ne? <laughs> Gel Ezciye babayken. Bana niye vuruyorsun oğlum? Bana niye <laughs> vuruyorsun?
Hı.
Bu adam silahı nerede? Bu adam silahı nerede?
Burada burada köşede köşede. Deagle, Deagle oynuyor. Oradan dürtsene. Tamamdır.
<laughs>
Basitti. Kral P doksan bastım ben bu adamların üstüne ya. Bastım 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 bastım. Bak.
Hmm.
Bak. Oyna oyna. Arkaya gidiyorum.
Arkadan geliyor.
Aldım. Aldım. P doksan gücü. P doksan gücü. <laughs> on beş metre tarayarak.
Yok.
Doğru. Bu P doksan böyle oynamıyor. Ben mi yanlış biliyorum? Dalga geçmeyin lütfen. Söylerseniz kendimi düzeltebilirim yani.
O otistik olduğu için.
Kafa yedin. Ağlama. Nerede diğeri?
Burada.
Tut onu orada.
Lobum.
Gel. İlla ki. Bak bak. Oğlum niye çalıyorsun?
Aldım.
Bizik biz. Başkası değil. Pompalı döndük mü bir anda? Yakın.
Pompalı mı diyorsun?
Oynayacaksın şu oyunu.
Silah alıyordum amına koyayım.
Sen oynayana kadar. Allah'tan adamlar <laughs> salakım.
<laughs> Harbiden. Kanka sola şey atacağım. Sis atacağım. Sağdan giriyoruz.
Ananı sikerim senin. Uf, aklım çıktı.
Oğlum ne oldu?
<laughs> Aklım çıktı.
<laughs>
Adamlar adamlar bizim taktiği çözmüş. Ta plan değiştirme, plan değiştirme. Plan değiştirme.
Taktiksel.
Çıksana benimle aynı anda. Hani taktiktik. Senkronize dedik oyun başı seninle biz.
Git git. Teoman şarkısına döndü amına koyayım. Ben pusuyorum kanka.
Tak tek tek. Aa orada orada çık. Çık. Ananı sikeyim.
Bastım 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 bastım.
Girsene benimle, sen neredesin? <laughs> Ananı
<laughs>
Burada, burada.
İkisi de burada kanka.
Vurdu vurdu çok vurdu <laughs> vurdu.
<laughs> Oy skim.
Ananı sikeyim.
Dön evine. Yordu ya yayın beni.
Değil mi?
Hmm.
Ben, ben o puzzle oyununu <laughs> amına koyayım kanka.
Ya oğlum konsept yapacaktık gene yüzümüze bulaştırdık ya.
<laughs> Kanka bitmedi or.
Ama güzel bak. Şimdi şöyle, geçen benden spoiler istediler. Bugün burada yoklar sanırım. Fazla adam izliyorlar sadece, yayında bakıyorlar. Gece dolu dedim, uzak doğu dedim. İnanmadılar. Yapamazsın dediler. Yaptık.
Oğlum daha yeni aklıma geldi. Keşke güneş gözlüğümü taksaydım.
Ya her şey çözülecekti değil mi? Amına koyayım, iki tane yelken niye anlatamıyorsun, güneş gözlüğü takayım diyorsun.
<laughs> Otizm seviyesi çok yoğun.
Ben diğer yayına daha böyle şey, e, insanlara konuşturabilecek interaktif bir şey bulmaya çalışacağım ya. Bu böyle olmuyor.
Hmm.
Ama iyi eğlendiler. Gene bir bak, geçen sefer de aynı şey oldu. İlk kırk dakikayı alıyorum dayı. İlk kırk dakika biz buradayız. Ondan sonra insanlar dağılıyor. Şimdi diyecekler ki kırk dakika yap o zaman yayını. Adamlar haklı.
<laughs> Kim diyecek oğlum?
Adam haklı amına koyayım.
Kim kim diyecek?
<laughs> Ya biz de biz de deriniz.
Hepsi bizim hakik bizimkiler ama.
Biz de deriniz.
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey biz de deriniz. Öyle şey yapma yani.
Bak, go to home. İngilizce bilen erkek çekiciliği. Sağdan gidiyorum ben gene ya. Ya şey <laughs> yaşadım bir anda. Ev ev ev. Bomba burada. Canım çok az. Ananı sikeyim, aklım çıktı.
<laughs> Bir anda çıktı değil mi karşına?
He. E, görüşürüz arkadaşlar.
Herkese teşekkür ederim. İyi geceler.
Rica ederiz. <clears throat> Normalde
Hayırlı sorular.
normalde böyle yirmi otuz tane bağış geliyordu kimse. <laughs> Herhalde para sana gidecek diye kimse bir lira bile vermedi amına ya.
<laughs> Harbiden.
Şimdi biz geçen de şöyle bir şey yaptık. Gelen parayı mesela Mücahit'e kafes yaptıracağız dedik. Para oraya gitti. Şimdi buna da keleş alalım diye bir şey yapamayız.
Söz. Evet.
Öyle bir şey yapamayız. Bu bize ters. Ben şimdi normal formuna geçti insan arkadaşlar. Daha ki bütün şakalar R P'ydi. Lütfen E G M, Cumhuriyet Başsavcılığı falan yazmayın, etmeyin. Sizi seviyoruz. O zaman hadi görüşürüz. Ciao.